Merhabalar. Benetton çantaları yeni geldi bu sezon için hazırlanmış modeller bunlar. Bu monogram koleksiyona ait bir çanta. Malzemesi böyle pütürlü. Ee, üzerinde markanın adının baskılandığı bir malzeme. Silinebilir de bu arada. Yaz kışta kullanabiliyorsunuz. Ee, çanta aslında aşina olduğumuz bir model. Ee, sizler de birçok markada denk gelmişsinizdir. Farkı olan ne? Elbette ki birinci farkı Benetton kalitesi. Çok kaliteli bir çanta. Aksesuarından malzemesine kadar elinize aldığınızda bu kaliteli hissiyatını size geçiriyor efendim. Kol altı çantası şu mesafe tam kolunuzun altına almanıza uygun bir şekilde tasarlandı ki uzun askısı da var. Yani bu çantayı bu askısını söküp ya da işte böyle önüne atıp böyle bir hava vere, vermek adına çaprazla e, kullanabiliyorsunuz. Ayarlanabilir de ölçüsü, askı uzunluğu istediğiniz ölçüde e, kullanabilirsiniz. Ağız kısmı geniş açılıyor. İçinde yine fermuarlı bir cep, yine geniş, rahat e, bir açıkta bir cebi daha var ki bu akıllı telefon için de çok uygun bir hazne o kısmı da. Çok güzel bir çanta. Çok renk seçeneği var. Herhangi birini beğenip sipariş vermeniz durumunda da hızlıca adresinize sevk ediyoruz. Şimdiden sağlıklı iyi günlerde kullanınız.